Merhaba arkadaşlar, PDX Coin projesiyle karşınızdayım. Ben projenin web sitesini, white paper'ını inceledim. İncelemem sonucu edindiğim bilgileri sizlere aktaracağım arkadaşlar. PDX Coin dünyanın en güçlü global hizmet madeni parası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şu an P2B ve Windex borsasında listeleme yapılmış gördüğünüz gibi. Ayrıca burada Twitter, Facebook, Telegram, Discord gibi sosyal medya linkleri verilmiş. Buradan incelemenizi yapabilirsiniz. Geçiyoruz arkadaşlar. PDX Coin 100 milyonlarca perakende kullanıcının, kurumun, tüccarların, satıcının ve ekosistem ortağının dijital ve fiat para biriminin arasında anında dönüşümlerle kripto ekonomisine kolayca katılmasını sağlamayı amaçlayan küresel ödemeler ve dijital bankacılık platformunun kalbinde yer alıyormuş. Yaklaşan sanal bankacılık hizmetleri ve ödeme uygulamaları aracılığıyla platform tarafından desteklenen tüm büyük kripto varlıkları anında likit hale getirecek ve dünya çapında on milyonlarca yerde ve çevrim içi sitede kullanılabilir hale gelecek. PDX 2024 yılına kadar halka açık çoğu şirketin dijital hisselerinin yanı sıra kripto para birimlerinin ticaretini yapmak için düzenlenmiş bir platformda sunmayı planlıyormuş arkadaşlar. PDX'in birinci amacı geleneksel dünya kripto ödeme ve sanal bankacılık yeteneklerinden yararlanmak olsa da yakın gelecekte tam olarak işleyen ve yoğun nüfuslu bir metaverse beklentisiyle teknolojimizi ve ürün tabanını oluşturuyormuş. Proje perakende ve ticari ödemelerle lider olmanın yanı sıra tüm bankacılık ve DeFi ürün ve fonksiyonların Metaverse'de sağlamayı hedefliyormuş. Sonuç olarak bu mümkün olduğunca çok sayıda yasal yetki ve alanda mümkün olduğunca çok sayıda uyumlu DeFi ürün ve hizmet türü için geçerli olacakmış arkadaşlar. Yakın gelecekte PDX spor, kumar, oyun ve diğer eğlence alanlarında içerik geliştiricilerle uzun vadeli ortaklıklar, ortak girişimler ve ittifaklar kurmaya ve bunlarla yatırım yapmayı planlıyormuş. Bu projenin bir amacı yalnızca ödemelerin finansal amacı Platformların tarafından hizmet verilen popüler meta veri deposu hedeflerinin oluşturulması da dahil olmaktır. İçerik oluşturma yakında duyurulacak olan Sibirya blok zinciri protokolünün de önemli bir bileşeni olacakmış arkadaşlar. Bu videomdan arkadaşlar bu kadar. Diğer videomda haftaya görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.